Selam, ben BatuhanG. Bugün Speedrunner'da güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle script alabilmek için ihtiyacınız olan tüm linkler açıklamalar kısmında, oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde ekip desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Öncelikle script'i çalıştırdığınız zaman, execute ettiğiniz zaman e, birazcık sizi bekletebilir. Yani ortalamada script'in menüsünün gelmesi iki üç saniye sürüyorsa bunda bir beş saniye, altı saniye sürebilir ve bir key sistemi var. Oldukça basit. Hızlıca gelelim. Şöyle bir walk speed arttıracağım. Aynı şekilde jump power'ımı da arttıracağım. Hatta sınırsız bir sınırsız zıplayabilsek kafi olacaktır benim için. Hızın çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ilerleyelim. Aslında şurada teleport bölümü var. Direkt olarak en sona speed hack'i açacağım. Çok basit bir hile aslında. Oyunun mantığı da basit. Dümdüz koşmak olduğu için şöyle teleport dediğim zaman beni en sona doğru getirdi gördüğünüz gibi. Bir tık sanki üstte kalacaktı ama çok da bir önemli değil. Sonuçta geldim ve gereken şeyi aldım coin olarak. Şöyle bir şuradan yükselebilir miyim peki? En üstte ne olduğunu merak ediyorum. Birazcık yükselelim. Oyun bitene kadar zaten buradayız. Normalde bittiği zaman böyle şeyler sizi başa atar ama bunda öyle bir durum olmadı. Üst tarafta açık değil ki. Gariban gibi kaldım yalnız. <laughs> Aslında zekice bir şey yaptı yapımcı. Hile yapan kişi. Çünkü altta bir boşluk var. Admin büyük ihtimal kendi için bir boşluk bırakmış buraya. Bizi de buraya transfer etti direkt olarak. Güzel. Şöyle hızlıca bakalım bir ne var ne yok daha. Noclip olsa güzel olmaz mıydı? Tamam, çıktım yukarı en sonunda, şükürler olsun. Ne haber lan, ben senden önce geldim. Yanıyorsun Fuat abi. Güzel bence. O dibe düşerseniz benim gibi yapın. Teleporta basarken abanın böyle zıplaya zıplaya iş yapacaktır. Bu ne? Para veriyormuş. on para. Güzelliğin on para etmez. Ben de şu an neyse tamam. Hadi lan, bir bitmedi oyun ya. Bu kadar uzun sürmemeli ki bir oyun kanka. iki dakika daha sürecekmiş. <laughs> Hile hemen hemen böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Daha fazla için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. İstediğiniz hileleri de lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.